Bizim partimiz bir fikir partisi, bir düşünce partisi, bir okul adeta. Buradan çok insan yetişti, çok insan Türkiye siyasetine, Türkiye fikrine katılmıştır. Dolayısıyla bu fikrin mimarı, bu siyasetin mimarı, bu düşüncenin mimarı merhum Genel Başkanımız, babam, Profesör Doktor Haydar Baş'ı. 14 Nisan günü Türkiye'nin bütün illerinde aynı anda eş zamanlı olarak salon programları düzenlenecek ve hepsi canlı olarak yayınlanacaktır. Bu şekilde bir anma programı inşallah organize edeceğiz. Hem anacağız hem anlatacağız. Game of Thrones Türkiye'ye bir senaryo yazabilir. <laughs> Yeni bir dizi başlangıcı. Türkiye'de bir taht oyunları mesafesinde bir süreç işliyor. Kim aday olacak, nasıl olacak? İlla Millet İttifakı'nın adayını merak ediyoruz ama Cumhur İttifakı'nın adayı da en az Millet İttifakı'nın adayı kadar önemli, önem arz ediyor. Bunu konuşulmadığı bir ortamda diğer tarafın adayı konuşuluyor. Spekülasyonlar üzerinden Cumhurbaşkanı belirleme. Cumhurbaşkanı böyle belirlenmez. Cumhurbaşkanı önemli bir kavram. Hele yeni gelen başkanlık sistemi hesaba katıldığında şu anda sistem değişmediği müddetçe Cumhurbaşkanı Türkiye'nin bütün yetki mekanizması. Sayın Cumhurbaşkanımızın anayasal düzene göre üçüncü kez aday olması mümkün bir şey değil. Anayasaya göre. Tabii ne kadar anayasa dinleniyor bunu zaman içerisinde gördük ama anayasaya göre bu olamıyor. Eğer Cumhurbaşkanımız üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olacaksa ben de Yüksek Seçim Kurulu'na gidip Cumhurbaşkanı adaylığımı açıklayacağım. Bunu daha önce de söyledim, buradan da söylüyorum. Benim de önümde bir engel var. Bizim anayasamıza göre yine 40 yaşının altında Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Ben de 40 yaşının altında bu ülkenin %60'ıyla aynı yaş ortalaması içerisinde bir insanım. Dolayısıyla üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olabiliyorsa ben de Cumhurbaşkanı adayı olacağım diye Yüksek Seçim Kurulu'na başvuru yapacağım. Merkez Bankası tam takır, kuru bakır. Dolayısıyla ne oluyor? Ben bu kadar dövize ihtiyaç duyan bir formatta olunca dövizi durduramıyorum. Dolayısıyla dövize ihtiyaç duymamam için benim cari açık vermemem lazım. Benim kasayı doldurabilmem lazım. Çok basit bir örnekle buraya başlayalım. Türkiye'de bizim SEKA diye bir fabrikamız vardı. Özelleştirdik. Arkasına tek tek kapatıldı ve biz bugün 3 milyar dolar kağıt ithal ettik. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben eğer SEKA'ya bugün sahip olsaydım, kendi kağıdımı üretseydim 3 milyar dolar cebimde olacaktı. Biz her yıl ve bu yıl 2,5 milyar dolar buğday ithal ediyoruz. 4 milyar dolar pamuk ithal ediyoruz. Biz 1,5 milyar dolar soya fasulyesi ithal ediyoruz. 11-12 milyar dolar sadece Türkiye'de kendi katma değerimizle oluşturabileceğimiz ürünleri yurt dışından ithal ediyoruz. Niye ediyoruz? Özelleştirme adı altında.
Avrupa Birliği uyum yasaları adı altında, tahditler adı altında biz çiftçiyi bitirdik. Türkiye'de Cumhuriyet'in kazanımı olan üreten fabrikaları bitirdik. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz? Her şeyi ithal ediyoruz. Ve diyoruz ki paramız var ki ithal ediyoruz. Sonra dövizi patlatıyoruz. Doğru mu? İthal ediyoruz. Döviz ihtiyacı hasıl oluyor. Döviz patlıyor. Ne diyoruz? Kur korumalı mevduat çıkarıyoruz. Oradan enflasyon patlıyor. Türkiye'de bir emlak enflasyonu var. Ya biz emlak fiyatı belirlemiyoruz bugün ya. Biz vatandaşlık satma fiyatı belirliyoruz. Bugün öyle bir şeye döndü. Türkiye'de yerli kim ev alıyor? Kim gayrimenkul edinebiliyor? Kaç kişi? Hani kim derken kaç kişi bunlar? Girin bugün ilanlara bakın. Vatandaşlığa uygundur. Vatandaşlık fiyatına endeksli bir enflasyonumuz var konutta. İşte bunu değişeceğiz. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki kardeşim biz bir ülkeyiz, 84 milyonuz. Bir kere hepsi bir rahat etsin. Şimdi öyle bir şey var ki Suriye'den adam gelmiş ya da Afganistan. Buradan gelen adam katil mi? Hırsız mı? Yolsuz mu? Ne? Bunun hukuki ve toplumsal durumu nedir bu adamın? Bunu ben bilmeden alıp sokağa saldım. Her yerde yaşayabiliyor. Birçoğumuzdan daha lüks ve rahat bir hayat yaşıyor. Birçoğumuzdan daha imtiyazlı bir hayat yaşıyor. Buna elbette karşıyım. Ama bunu çözmek için ne yaparım? Otururum bu ülkelerin yetkilileriyle, derim ki bunları alıyorsun. Bunlara insani muamele yapıyorsun. Hukuk içerisinde bunları değerlendirip bu garantiyi istiyorum.
Esad kendi ülkesine saldıranlar dahil olmak üzere ya kardeşim ben savaşı kazandım, gelin ülkeme dediği halde gitmeyenler var. O zaman ne yapacaksınız? Gitmiyor adam.
Gidecek. Bak beni Ümit Özdağ bağlatmayın.
Tam da onun gibi oldu, gidecek ya.
<laughs> O gidecek.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Yani bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının haricinde hukuk diye bir gerçeklik var. Bu ülkede mesela şimdi ben size bir örnek vereyim. Türkiye'den vize istemeyen ülkeler vardır. Ne der? Der ki gel kardeşim 90 gün kalabilirsin. 91. gün tekmeyi basarsan hadi bakalım geç. Vatandaşlık verilmiş. Öyle bir şey de yok. Neyin vatandaşlığını veriyorsun? Neye göre veriyorsun? Ben bu ülkenin vatandaşı olmak için dedemi kaybettim. Ben bu ülkenin vatandaşı olmak için babam, kendi adıma söylüyorum, 40 sene bu ülkenin geleceği için mücadele etti. Hayatını feda etti. Benimle o adam aynı statüde. Olmaz. Öyle bir şey yok. Bunu ben de kabul etmiyorum. Ama öncelikli olarak bu sorunu çözmemiz lazım. Metaverse'ü şöyle anlayalım. Çok basit bir 3 cümle 5 cümleyle anlatayım. Türkiye'de bu kadar yoksulluk varken bir gözlük takıyoruz, bir sarayın içindeyiz. Ve sarayın içinde öyle bir hayat yaşıyoruz ki zannediyoruz Türkiye'nin her yeri böyle. Hepimiz zengin, hepimiz iyiyiz. Yani bugün bizi yönetenlerin yaşadığı hayat ve bize <laughs> gösterdiği şey, evet, Metaverse'ün ta kendisi diyebiliriz.
Metaverse diyorsun. Matrix gibi bir şey.
Çocuklarımıza büyüyünce ne olacaksın dediğimizde Atatürk olacağım dediklerinde bu iş tamamdır diye yazdım. Bunu bir kere bakın bu milletin algılaması lazım. Ben bunu şirin gözükmek için söylemiyorum.
Ben bunu hayal ediyorum kendi adıma ve bütün çocuklarımıza da bunu oluşturmayı herkese tavsiye ediyorum. Atatürk'ün içinde çocukluk da var. Atatürk'ün içinde kavga da var, barış da var, dostluk da var, samimiyet de var, teknoloji de var, gelecek de var, her şey var. Bakın, Türk gençliğine bir rol model lazım. Bu gençliğin rol modeli Atatürk olmak zorundadır. Son cümle, bunu özellikle söylemek istiyorum. Ve emin olun buna, lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben bu siyasi rantın peşinde biri değilim. Bu benim ülkemin geleceğidir. Aksi halde elimizde vatan diye bir şey kalmaz. Buna lütfen özen gösterelim.